Hey millet! Kartlara bakalım. Tamam o zaman. Kartlar açıldı. Şimdi bu karpuzlarla iyi eğlenceler. Evet karpuzlar. Ah, eli olmayan çok şanssız. Mark iki elini kullanarak karpuzu kolayca ikiye ayırıyor. Güzel, lezzetli ikramının tadını çıkar. Hmm, güzel. Şimdi tekrar böl. Bunu yemesi daha kolay olacak. Hmm, sulu sulu. Evet, evet. Wow! Julie'nin çalışacak tek eli var. Yeah! İkiye böldü. Bu gizli Julie karate becerilerini bilmiyordum. Ah pekala, tadını çıkar kızım. Ah nefis, çok sulu. Karpuz için el yok mu? İyi şanslar. Wow! İşte bu çok sertti. Evet. Tadını çıkar. Ve daha sonra sersemlik hissedersen bize bildir. Ah! Karpuzun yakın zamanda kaçamayacak bir yavaş. Aman tanrım. Sıkıştın mı? Ah kızım. Ee, yardım edebilecek biri var mı? Evet diyor Julie. Bitti. Jules, Val'ın kastettiği şeyin bu olduğunu sanmıyorum. Ve son dokunuş. Muhteşem karpuz kız. Karpuz, bir sürü karpuz. <laughs> Mary şimdiye kadar gördüğüm en küçük şeye sahip. Pekala, hadi başlayalım. Mary ilk sen başla. Dikkat et, başka yok. Sıradaki Loli. Dilimle, dilimle, dilimle. Aynen böyle. Ooh baby. Vay. Daldır kaşığı. Kabuğundan biraz dışarı çıkma zamanı. Ne kadar da güzel. Siz ikiniz henüz bir şey görmediniz. Göster onlara Loli. Neden karışıma biraz gerçek dondurma eklemiyoruz? İşte bunu sevdim. Evet, devam et. Ooh la la. Sıradaki çikolataları da ekleyelim. Oo, ne kadar çok çikolata o kadar iyi. Ama bu sadece bir yaşam kuralı değil mi? Aman tanrım. Harika görünüyor. Herkes süper ötesi yaratıcılığınızdan etkilendi. Bu inanılmaz güzel. Hmm. Zavallı Mary. Tamam tamam. Bakalım Ryan ne yapacak? Tamam. Hıyya! Vay Ryan! Meyve ninjasında ne zaman kara kuşak oldun? Krema ha? Hiç fena değil. Ve meyve ekle. İşte oldu. Bir sağlıklı pizza. Hmm, bunu sevdim. Bana bir dilim kes. Tercihen daha fazla yaban mersini olan bir tane.
Mary, o ne yapıyor? Çocuklar bakın. Bu karpuz balonu. Pekala, bu hemen hemen LOL ve Ray'in bugün yaptığı her şeyi karşılıyor. Takas tamamdır. Isırın. Hadi. Ah! Ne bekliyordunuz? Baloncuk sorunu. Hadi bakalım. Kelly'nin dondurması var. Süper. Buzlu ve tatlı. Ah, çok ferahlatıcı ve lezzetli. Karpuz zamanı baby. İşte bu. Ama Tracy heyecanlanmadı. Sanırım fast food bir şeyler bekliyordu. Bir de yemesi zor. Ah. Şu sefilliğe bak Kelly. Ah hayır, Tracy ile dalga geçmeyecektik. Hazır olun, hepimizi şaşırtacak. Harika lezzetli karpuz dondurması. Pekala, bu şekilde tüketebilirim. Hmm, çok lezzetli. Ara sıra fazladan birkaç kaşığa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve onda fazlası var. Daha çok, daha çok, daha çok. Bu şimdiye kadarki en iyi fikir. Ve daha bitirmedi bile. Nutella zamanı. Çikolata da mı koyacak? Bu harika bir sos olacak. Ağzım sulandı. Ve Tracy fazlasıyla mutlu. Dondurması harika. Hmm. Hatta Kelly'ninkinden bile güzel. Wow, bak. Kelly bir sürü dondurma ekledi. Wow. Tracy bununla rekabet edebilir mi? Wow. Çok güzel düştü. Harika. Neyse, bunu alayım ben. Bu nasıl bir yüzsüzlük? Daha fazla yiyecek. Evet evet. Açın bakalım. Wow! Karpuz. Bu şey bayağı büyük. Ve Stacy için çikolatadan yapılmışı var. İşte bu bebeğim. Hadi keselim. Hadi hadi. Hmm, içinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Evet. Gökkuşağı. İçinde tatlı bir gökkuşağı pastası var. Ah, bu herkesin tahmin edebileceğinden çok daha iyi. Ben de bir ısırık istiyorum. Devam et Stacy. Ah, dayanamıyorum. Harika. Biraz daha lütfen. Stacy hiç bu kadar özel bir muamele görmemişti. Ah nefis. Balın bir fikri var. Şeker şırıngası. Renkli olması da cabası. Ah! Karpuzuna lezzet katıyor. Bu muhteşem olacak. Ve bitti. Tamam çılgın bilim insanı. Hadi o karpuzu dilimleyelim. Wow! Bu sihirli serum içeride bir sürü şeker yarattı. Wow, sen bir dahisin. Nefis renkli şekerlerinin tadını çıkar. Ah evet. Gördün mü Stacy? Biz de gökkuşağının tadına bakacağız. Çok acayip havalı. Ah evet. Yemeğe devam et. Stacy de dayanamıyor. Hmm, devam et Stacy. Hmm. Herkese yetecek kadar var. Her şey yolunda görünüyor. Çak bir beşli.
Açın bakalım. Göz kamaştırıcı bir kavun. Ne kadar havalı olabilir ki? Ve bu mücevherler çok servete mal olmuş olmalı. Altın kaplamalı. Hadi dalalım. Hmm, bahse girerim lezzetlidir. Isır. Hmm. Hayley, seninkini aç. Aa, bütün bir karpuz mu? Hmm, bir fikrim var. Masaya vur. Güzel. Şimdi bir kaşık yardımıyla Hayley karpuzunu yiyebilir. Bu harika. Elsa şaşkınlıkla ona bakıyor. Bu çok iyi. Hmm. Bir fikri daha var. Hayley ne yapıyor? Karpuzunu çeşmeye koyuyor. Oh, wow. Bir kase karpuz çikolata çorbası lütfen. Harika bir tatlı. Pipetlerinizi çıkarın. Yudumlama zamanı. Ah evet, işte bu. Oo, hepsi tamam. Elsa zehirli şeker çıkarıyor. Ama neden? Ah hayır. Çeşmeye döktü. Ve karpuzun içine giriyor. Bu hiç iyi olmayacak. Ah kızım. Şimdi yudumlayacak. Ah, iğrenç. Çikolata çeşmesi mi? Evet. Val büyük bir karpuz daldırıyor. Kate. İkinci karpuz. Peki peki. Hadi dilimleyin ve bu işi bitirelim. İşte başlıyoruz. Bir şey daha. Karpuz dondurması. Yaz eğlencesi. Güzel düşünce Val. Oo baby. Bir ısırık al. Bekliyoruz. Hmm. Hayır, önce donduracağız. Güzel düşünce. Dondu mu? Ciddi misin? Bir dilim çikolatalı donmuş dondurma. Çok soğuk. Çok lezzetli. Dilimleyelim ve görelim. Üstünü kestik. Şimdi karıştıralım. Tarzını beğendim Kate. Uuu, bu çok güzel olacak. Karpuzun içini tamamen sıyıralım. Gayet iyi. Hepsi bu kadar galiba. Şimdi karıştıralım. Kulaklarınızı kapatın. Karışım karpuzun içine geri dönüyor. Taze sıkılmış meyve suyu. Ama şimdi biraz çikolata eklememiz gerek. Haksız mıyım? Sonuçta bu bir çikolata mücadelesi. İşte bunlar işe yarar. Sadece biraz sabırlı olun. Karpuz suyu dolu bir sürahi. Mükemmel.
Ve bir sürahi dolusu çikolata. Vay canına vay. Hadi şimdi bir kokteyl yapalım. Bir yarım karpuz suyu, bir yarım çikolata. Ve kalabalık çılgına dönüyor. Ne harika bir fikir Kate. Bu çikolata kokteylini denemek için sabırsızlanıyorum. Ye bakalım. Muhteşem. <laughs> Bu bence en iyisi. Karpuz zamanı bayanlar. Ah evet, mükemmel yaz atıştırması. Pekala, bu çok kolay oldu. Üst hemen çıktı. Şimdi kaşıkları alın ve daldırmaya başlayın. Hmm, çok tatlı, sulu ve leziz. Aa, Kate, neden bize katılmıyorsun? Devam et. Bir kaşık kap. Dev bir kaşık. Oo baby. Kaşık derken bunu kastetmemiştim. Bu harika. Bu karpuzun hiç şansı yok. Kızların da o büyük kaşıkla rekabet etmesi çok zor. Ah, daha fazla. Tracy'nin aklına bir fikir geldi. Bu bebeği gazlı içeceklerle doldurmaya ne dersiniz? Ah evet, bu kesinlikle süper olacak hissediyorum. İnanılmaz değil mi? Utangaç olmayın. Ne kadar çok o kadar lezzetli. Ve şimdi bu süper sodayı süslüyoruz. Ah evet, şekerin neyi daha iyi yaptığını biliyor musunuz? Her şeyi. Hmm, bu marshmallowlar mükemmel eriyor. Dökün. Ne düşünüyorsun? Harika değil mi? Mentos mu? Çok emin değilim. Katie yapma. Kate! Afet geliyor. Üç, iki, bir. Ah, seni uyarmıştım Katie. Mentos ve soda etkileşime geçince her yer battı. Gitme zamanı kızlar. Ah! <laughs> İzlediğiniz için sağ olun. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, bir dahaki sefere kadar. Hoşça kalın.